Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Reel
Sektörün durumu, piyasalarda yanıltıcı bir güven. Selçuk Geçer, piyasa raporlarının gerçek durumu yansıtmadığını eleştiriyor. Merkez Bankası ve hükümet yetkililerinin açıklamalarıyla oluşturulan olumlu hava, Geçer'e göre, reel sektörün zorluklarına gölge düşürüyor. Dolar kurunun yapay olarak belirli seviyelerde tutulmasının, vatandaşı fakirleştirdiğini ve gerçek enflasyonun çok daha yüksek olduğunu belirtiyor. Dolar kuru ve ekonomik baskı. Geçer, dolar kurunun kademeli değil, sert bir şekilde yükseleceğini öngörüyor. Daha önce 45 TL olacağını düşündüğü dolar kurunun, artan baskılar nedeniyle daha yüksek seviyelere ulaşacağını ifade ediyor. Bu baskının, dolar kurunun yükseliş hızını artıracağına dikkat çekiyor. Hazır giyim sektörünün zorlukları. Selçuk Geçer, özellikle hazır giyim sektörünü ele alarak, ihracatta yaşanan büyük sorunlara ve pazar kayıplarına işaret ediyor. Türk lirasının aşırı değerlenmesi ve rekabet edilebilir fiyatların oluşturulamaması, sektörün zorlanmasına neden oluyor. Geçer, dolar kurunun reel sektörün ihtiyaçlarına uygun bir şekilde ayarlanması gerektiğini savunuyor. Dolar kuru ve ihracat-ithalat dengesi. Dolar kurunun düşük tutulmasının, ihracatı olumsuz etkilediğini ve ithalatı teşvik ettiğini belirten Geçer, bu durumun ödemeler dengesi krizine yol açabileceğini vurguluyor. Para politikasındaki hataların bu noktaya gelinmesine neden olduğunu ifade ediyor. Gelecekteki dolar kuru beklentisi. Geçer, yakın gelecekte dolar kurunun mevcut seviyelerde tutulsa da, seçim sonrasında önemli ölçüde artış göstereceğini öngörüyor. 60 TL hatta 80 TL üzerine çıkabileceğini belirtiyor ve bu durumun ekonomik istikrar için ciddi riskler taşıdığını ifade ediyor. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.